Arkadaşlar bugün Kankişkom'la birlikte
Nemlendirici yüz maskesi yapacağız.
evet.
Salatalık. Ana malzememiz salatalık olacak.
Evet. Ondan sonra cima rende ama bunu kullanırken bir büyüğünüzden yardım alın. Buz kabı, em, ona küçük bir kap
Buz kapları, bıçak,
ve şimdi süzgeç.
süzgeç. Evet, salatalıkları göze de koyacağız da kesmek için oradan.
Bu. Şimdi arkadaşlar
Hemen yapımına geçelim.
Allah.
Arkadaşlar öncelikle bunların kabuğunu soyalım.
Em, ama kabuklarını soymamız gerekiyor.
Bu şekilde rendeliyoruz.
Evet.
Yani salatalık bu şekilde e, kabuğunu soyduk.
Böyle rendeledim.
Şimdi burayı bu şekilde rendeliyor.
Yarısını ben bu yarısını ben şey yaptım. Yarısını da o rendeleyecek.
Şöyle arkadaşlar içinde gözlerimize de koymak için salatalık ayırdık. Şimdi bu şekilde süzgeçle çıkartıyoruz suyunu.
Evet bakın.
Ay suyu burada, yanlış yere gösterdim. Arkadan güneş geldiği için biraz karanlık gözüküyor.
Ama arkadaşlar biraz nemli olacak.
Kusura bakmayın.
Biraz nemli olacak.
Gözükmüyor. Her suyunu bu şekilde koyduk. Şimdi üzerine biraz da su ilave edeceğiz.
Her gün yüzümüze belki de sürmemiz gerekiyormuş.
Biraz su ve yüz bakım yağıyla bunları bu şekilde koyduk. Bunları böyle üç dakika falan dip koyacağız. Böyle hafif jel gibi olacak. Ee, o zaman yüzümüze e, maske olarak uygulayacağız.
Evet.
Sonra da buzları uygulayacağız.
Yeah.
Arkadaşlar şimdi buzluktan çıktı. Şimdi maske yaptım.
Evet arkadaşlar şimdi maskemizi beş dakika beş dakika olmamıştır belki ama
Daha fazla.
oldu mu?
Evet.
İşte
Bir dakika falan işte.
dondurduk. Bu kaşık yok.
Gözlerimiz içinde bir şekilde daire şeklinde kestik.
Ve
Ben önce bunları koyalım bence.
Oo.
Önce bunları koyalım. Tamam. Buna geçelim. Biraz jöle gibi, çok güzel.
Oo. Oo.
Arkadaşlar şu anda üç salatalık maskesini yaptık. Gece on ikide buz maskesini de yapacağız. Şimdilik görüşürüz. Merhabalar arkadaşlar.
Evet şimdi
Şimdi saat on ikiye on geçiyor şu şekilde. Ve e, buzlarımız tabii ki de oldu.
evet.
Buzları süreceğiz. Bu şekilde
Yüz temizleme jelim var, aloe veralı.
aloe vera yüz temizleme jeli ve Nivea'nın yüz temizleme jelini kullanarak
<laughs>
Bir bakım yapacağız. Şimdi, ama şimdi öncelikle buzları çıkartalım. Buz olanlar çıkmadı.
Evet.
Burada da normal var birkaç tane.
Sadece,
Bu yüzden öncelikle normallerle başlayacağım.
sadece bir tane çıktı.
Bekle.
Arkadaşlar ben bunu bayağı düşünüyorum. Salatalıkları çıkmaya başladı.
Ben bir tane normal sürdüm. Şimdi böyle salatalıklıya geçtim. Ve yüzüm donuyor. Kızardı muhtemelen yüzüm. Bu arada yanımızda böyle pamuklar var.
Bunu böyle
Şöyle bunlarla temizliyoruz.
aha da salatalık.
Arkadaşlar bittiğinde böyle salatalıkları kalıyor.
Ben öyle yap
Arkadaşlar bittiğinde böyle salatalıkları kalıyor.
ben öyle yapıyorum.
Arkadaşlar.
Ee, evet arkadaşlar. Şu an böyle yapıyorum. Böyle salatalıkları kalıyor. <laughs> Çok garip. Oo, küçücük.
Tamam.
Evet.
Ve yani saat şu anda bir.
<laughs>
Daha çok erken.
Ee, şöyle planlıyoruz. Beş büyük ihtimalle uyuyacağım ben ama
Daha sonra geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
sizleri çok seviyoruz.
Bye bye.